Isı artınca arkadaş buna dirençli değil deniyor. Herkes Haziran'ı bekliyor.
Şimdi onda şöyle bir şey var.
Hatta Çin'de bu SARS hastalığını teşhis eden doktor Haziran ayı gibi bu iş biter demiş.
Evet, şöyle bir şey var. Şimdi akciğerlerin ısı kaç? 41. 41'de yaşayabiliyor mu? Yaşıyor. Yani o zaman hemen öyle ölecek bir şey değil bu. Şimdi bir şey anlatacağım. Kış aylarında soğuk algını yapan virüsler var mesela. Eski korona. Kış aylarında %30'dur. Hani burnu akıtan var. Hani burnuna biraz sinüzit oluyorsun ya, başın ağrıyor. Bir tanesi rinovirüstür. Onlar aşağı inebilir mi? İnemez. Neden inemezler? Isı altında yaşayamazlar. O zaman basit soğuk algınlığı virüsleri akciğere inemez. Neden cevabı?
41 derece.
Aynen öyle. Isı yüksek. Ama bu öyle değil. Bu adam iniyor. O zaman zatürre yapan bir virüsün ısıyla işi olmaz. Yani çok rahat.
O zaman Bu genel kanaat yanlış diyorsun.
Tabii ki. Çünkü ne olur şöyle ısıyla tabii ki ölür ama 40 değil. Kaçı geçmek lazım? 55-60'ı. Vücut da bunu yemez. Yani mesela ben sana çok güzel bir şey söyleyeyim. Mesela
Arabistan'da güneşleneceksin yani.
MERS Arabistan'a yayıldı. Hatırlıyor musun? MERS de korona.
Evet.
Orta Doğu respiratuar sendrom. O da koronaydı. Mesela o da yazın ortasında yayıldı.
O zaman yaz gelecek, biz kurtulacağız.
Şöyle yani bir miktar tabii şöyle yüzdeye vuralım. 35 derecede 40 derecede ölümlere bakarsanız 40 derecede ölme ihtimali %20 olur. 50'de 60 olur. Yani alkol miktarı gibi. Yani ne kadar sıcaklık ama 70-80'e vardın mı %100 ölür. O zaman ben şunu diyebilir miyim? 40 ile 45 derece civarına geldi mi %30-40 ölmeye başlar. Yani salgın yarı yarıya kırılır. Ama bitmeyebilir.
Bu bir tartışma konusu mudur? Yoksa Hayır, bunun üzerinde şunu söylüyorum.
Yok, istatistiktir bu.
Koronanın ısı ile ilişkisi bir tartışma konusudur ve hani öyledir ya, bazen bilim adamları kendi aralarında bunu tartışmaya devam ederler. Yeterince klinik deneysel bulgu yoktur, empirik veriler yetersizdir ve vesaire. Ama herkesin de bir kanaati vardır ve bu kanaatleri de ciddiye almak gerekir. Çünkü bu işleri bilen insanlar enforme bir tahminde bulunuyorlardır. Bu böyle bir şey mi, bu ısı korona ilişkisi bu, yoksa bu söylediğin kesin mi?
Toplumda bir virüs dönüyor ya şu anda. Sistemde virüs var. Mesela şu anda birim sahaya düşen virüs 10.000 olsun. Sizin ACE2'deki tutunma ve hastalık gücü de 10.000 olsun. Şu anda hasta oluyor musunuz sistemden? Yani sokağa çıktığınız zaman 10.000'lik bir salgın var şu anda. Yani sokağa çıkıp gezindiğiniz zaman 10.000 alabiliyorsunuz. Güneş çıktı. Bu 5.000'e düştü. Virüsün artık sizde enfeksiyon yapıcı gücü nasıl?
Çok daha düşük. Yarı yarıya yani.
Sıfıra indi. Hayır, 5000'de enfeksiyon yapamaz. Dedim ya en az 10.000'di.
Ha, en az 10 binken 5
Güneş çıktı, 40 derece oldu. Çevredeki viral yük %50 indi.
İndi.
5000 mi oldu? Tutunma ihtimali kalmadı çünkü bir viral yük lazımdı. Bitti. O zaman salgın bitti mi? Bitti. Ama virüs yaşamaya devam ediyor mu?
Yaşıyor.
Evet. Peki Bilemem.
Ne zamana kadar?
Peki yine sen önlem almadın. Yine hastalarda orada burada karantina önlemleri yine toplumdaki viral yük arttı. Tekrar bitmiş bir pandemi tekrar bir nüksedebilir.
Gelecek kışa.
Yo.
Daha da hızlı.
Tabii. Bir ay içinde mesela. Demek ki o zaman bitse bile bu çok tedbirleri devam ettirmek lazım. Aman deyip mesela bitti yani Mayıs'ta bitti. Devam tedbirlere. Haziran, Temmuz, eller yıkanmaya devam. Ondan sonra ne oldu o? Toplumdaki genel birim sahaya düşen viral yük 10 bin, 5 bin, 1000, 500 tamam bırakıver artık yeter. Yani demek ki tedbirler ne yapmalıyız? Daha devam etmeliyiz.
Devam etmeliyiz.
Çünkü tekrar bir relaps yani tekrar bir nüks yaşanabilir.
Nüks yaşanabilir. Peki. Akciğere indi, yaşadı, yaşamadı meseleleri üzerinde gidiyoruz. Virüs yükü azaldıkça dedik en son Sıcaklık artmasıyla beraber tedbirlere de devam etmek durumundayız.
Salgın biter.
Ama virüs yükü azaldıkça salgın bitecek.
Evet, yani en azından o eşik değerin altına düştüğü anda bulaştırıcılık, şöyle diyelim, bulaştırıcılık bitecek. Bulaştırıcılık bitince de salgın bitecek. Ama virüs yine döngüde olacak.
Döngü içerisinde olacak.
Evet, olacak.
Ve bu arada da bir tedavisi araştırılacak, doğru mu?
Evet.